Benim ismim Diren Kartal. Son on senedir İngiltere'de binlerce insanlara antrenman veriyorum. Kilo vermek istiyorsan, sağlığını geliştirmek istiyorsan, kas oranını yükseltmek istiyorsan ve sağlık hakkında genel bilgini geliştirmek istiyorsan beni bu sayfada takip edebilirsiniz. Gelecek aylarda size bedava karın kas geliştirme, bacaklarını geliştirme, ne kadar yemene içmene dikkat etmene, programları bedavaya vereceğim size. Bu sayfayı takip edin. Artık Türkiye'de spor kültürünü geliştirmeye geldim. Serenay, çekiyor musun? Abi kardiyo ağırlıktan önce çok saçma bir şey. Ayrı gün yapın. Kardiyo ve ağırlık aynı günde yapmanıza gerek yok. Herkes kilo vermek için ilk yaptığı şey koşuya gidiyor. Kilo vermek istiyorsan koşman lazım değil. Sıfır, zero. You don't need it. Bye. Ağırlıktan önce koşu yaparsan ağırlık yaparken bir enerjin kalmaz. Enerjin ağırlık yaparken kalmazsa fiziğini geliştiremezsin. Ağırlık yapman lazım ki kas oranın yükselsin ki güzel bir fiziğe ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kuvvetli olmak için. You understand? Peace. Bye. Görüşürüz. You like that? Ciao.